Merhaba. Yeni videomuzun adı Hakkını Helal Et. Valla bunu çok duyuyorsunuzdur. Hakkını helal et. Ya kanka bana hakkını helal et, hakkını helal et, hakkını helal et. Bir şey derim hep. Ee, ben bir yere girerken merhaba derim, nasılsınız derim, günaydın derim, iyi günler derim. Pek böyle böyle alerjim var aslında derim dediğim insanlar var. Selamünaleyküm demem aslında çok güzel bir şey. İçeriğini doldursak ne dediğini derken ne dediğimizi bilsek ve karşı tarafın ne dediğini, aleyküm selam derken ne dediğini, esenlik, selamet, bana güven, benden zarar gelmez, bu derin detaylarını bilsek çok güzel ama şu an selamun aleyküm esnaf selamı. Şu demek manası, hani Sirkeci'ye gidin, Eminönü'ne gidin giderken herkes selamun aleyküm der. Yani en kokonasından, en moderninden, en doğulusuna, batılısına herkes selamun aleyküm der. Niye biliyor musun? Bu şu demek. Esnaf kardeş beni kandırma bak, ben de esnafım, ben de işi biliyorum, beni kandıramazsın. Beni kazıklama. Ha ben de sendenim bak, ben de Müslümanım falan demek ama o da böyle yapar. Aleyküm selam, oh geldi müşteri, kazıklamaya hazırım. Böyle bir yapı var. Çünkü niye? Hakkını helal et durumu var. Evet, birinin hakkına girdiğiniz zaman zannediyorsunuz ki hakkını helal et, ettim helal oldu. Olmaz. Gidiyorsunuz ya e, şeylere, cenazelere, ben çok gittim, bilmiyorum. Adam diyor ki burada yatan adamın işte Müslüman olduğuna şahit misiniz? Herkes diyor şahidiz. Nereden şahitsin? Gördün mü? Biliyor musun hayatın nasıl bir yaşantısı vardı, biliyor musun? Yok. Ben bilmiyorsam mesela şahidim demem. Orada görevimi yerine getiririm. Oradaki dostluğumu, arkadaşlığımı neyse cenazesinde de olurum, tabutunu da taşırım, gerekiyorsa yemek götürürüm, ailesine teskin ederim ama telkin ederim. Ama şey yapmam. Hani tanımıyorsam, bilmiyorsam niye diyeyim ki? Veya hakkınızı helal ediyor musunuz? Beni kazıklamış, gitmiş, hakkımı vermemiş, içimde ukde ediyorum. Sizce ediliyor mu? Hakkını helal et deyince ve helal ettim deyince sizce hak helal oluyor mu? Geçen bununla ilgili bir arkadaşımla konuştuk. Bana şey dedi. E, ya dedi ben dedi sen şimdi böyle deyince dedi aklıma takıldı dedi. Ne takıldı dedim. Hani hakkı helal oldu mu olmadı mı ne oldu dedim. Bir birine dedi arabasına çarptım da dedi. E, sonra işte arabasını benim sigorta yaptırdı. E, hakkını helal et dedim. Etmiş, et, etti bana. Orada bir hak var mı? Bak dedim. Aklına bir şüphe düştüğüne göre şöyle bir şey var. Bazı araba mesela çarpıldı mı değer kaybediyor ya. Mesela yüz bin lira satacağın arabayı daha önce çarpıksa eğer doksana satıyorsun. Belki arabayı çarptırdığında yaptırdın ama on bin lira bir eksilme payı var. Yıpranma payı var. Eğer o adam onun vicdanında orayı da halletmediysen dedim, bundan Ee, sorguya çekilirsin. Ona ne kardeşim diyor, o zaman söyleseydi. Bak vicdanında <laughs> ben diyor bir kere diyor helallik aldım. Ağızla helallik almak hiçbir işe yaramıyor. Gönlünden helal ediyor mu sana? Biz ağızla helal etmek helal etmek değildir. Ama bizim Müslümanlığımız da sadece eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh deyince Müslüman olunuyor ya, gidiyorsun Diyanet'e söylüyorsun, sana Türkçe isim veriyorlar. Tamam Müslüman oldun oluyor ya ama hiç yapmıyorsun. Mesela gidin bakayım bir Yahudi oluyorum deyip bir tane kelime söyleyip Yahudi olabiliyor musunuz? Olamıyorsun. Anah böyle bir kalın kitabı ezberleyeceksin. Böyle bir beş on sene geçireceksin. Olma ihtimalin binde bir. Ama şehadet getirdim mi herkes Müslüman oluyor. Halbuki Müslümanlık ne biliyor musunuz? Şöyle bir kağıt düşünün, sözleşme. Bunu Kur'an düşünün. Bütün maddeleri var. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Böyle biri olacaksın, iyi biri olacaksın. Elinden, dilinden emin olunan biri olacaksın. Şehadet imzalıyor musun? O an imzalarsan ya şimdi bir kontrat imzalıyorsun. Kiranı ödeme, evden çıkartıyor seni. Borcunu ödeme, banka her şeyine el koyuyor. Çünkü imza attın mı bu şehadet getirmektir. Sen Allah'la imza, anlaşma imzalıyorsun. Daha dakika bir gol, gol bir. İlk emirden sınıfta kalıyorsun. Ne okuyorsun, ne araştırıyorsun, ne dini öğreniyorsun, ne ibadetlerini yapıyorsun, ne namazı kılıyorsun, ne insan oluyorsun, ne dürüst oluyorsun, ne güvenilir, emin bir insan oluyorsun. Niye? Çünkü kelime söylemek yetiyor. Ağızla söylemek. O yüzden sevgilerimiz de böyle dandik. Seni seviyorum. Ne demiş ünlü düşünür Goethe? Sevgi eylemdir. İnanç da bir eylemdir. Birini seviyorsun, kuru kuru seviyorum de. Bir de sevgiyi de sevmek, seviyorum demek de yetmiyor. Mesela şu an sevgilerin ve ilişkilerin bitmelerinin en büyük noktası da birbirini kendi dilleriyle sevmemek. Sevginin de dilleri var. Bir kitap var, tavsiye ederim okumanızı. Sevginin Beş Dili diye. Çok güzel bir kitap. İnsan sevgiyi farklı algılıyor. Sen sevgini farklı söylüyorsun, o sevgini farklı algılıyor. O yüzden sen nasıl sevdiğin önemli değil. Onu nasıl sevdiğini hissettirmen önemli. Onun anladığı dilden. Yani sen atıyorum mercimek çorbası seviyorsun. O da işkembe çorbası seviyor. Sen her geldiğinde ona mercimek çorbası yapıyorsun. En sevdiğin, en güzel yaptığın yemek o ya. O da seni kırmak için yok teşekkür ederim canım bana mercimek yaptı. Yani adam işkembe seviyor. Sen o ben işkembeden nefret ediyorum. Onun kokusuna dayanamam. O adam için yeme ama hem mercimek hem işkembe yap. Adam mutlu olsun. O zaman ona seni seviyorum demiş olursun. Ama biz kelimeli ben sana seni seviyorum dedim ya, olmaz. Sevgi çiçek alman, armağan alman, onun yanında olman, onu onaylaman, beraber film izlemen, beraber yürüyüş yapman, el ele. Sevgi eylemdir. İnanç da böyle eylemdir. Eylemsiz biz sadece sevgimizde kupkuru seni seviyorum diyorsun. Kalp bir tane bitiyor. İnanç da böyle. Ben inanıyorum, tamam bitti. Öyle bir şey yok.
O yüzden insanlar helal etme müessesesi de böyle bir şey. Hakkını helal et, ettim bitti. Bitmedi. Hardal tanesi kadar yaptığın iyiliğin veya kötülüğün hesabı ahirette senden sorulacak. İstediği kadar karşındaki insan sana hakkımı helal ediyorum desin. Onun gönlü sana hakkını helal etmedi mi çatır çatır hesabını vereceksin. Vereceksin, vereceğim, vereceğiz. Ben de vereceğim. O yüzden bazen böyle geliyor bana. Düşünüyorum böyle şey yapıyorum muhasebe. Bir duygulanıyorum. Böyle hemen böyle bilgisayar açıyorum kafamda. Düşünüyorum. Açıyorum onları böyle birkaç kişiye. Aradım öyle kalbini kırdığımı düşündüğüm insanlar vardı. Ah, hüngür hüngür ağlıyorum. Dedim, ne oldu? Ya dedim bilmem ne zaman dedim sana dedim böyle böyle bir kızmıştık, kavga etmiştik. Hakkını helal ettin mi bana dedim. Ben çok üzgünüm dedim seni kırdığım, üzdüğüm için. Ki yani hani görüştüğüm, aramızda herhangi bir şey olmayan kişiler. Yok canım dedi, ben hiç aklıma bile gelmedi orada. O, o, o orada kaldı. Ama ben yine de e, gönlünü hatta emin olmadıysam hala hala bir daha bir daha arayıp, çünkü o gönlünü eğer gönlünü kırdıysanız birin ki haksız yere hele kırdıysanız. Ha bir de şöyle bir şey var. Ee, gerçekten hak geçmez ama yerini bulmadan ben sana hakkımı helal etmiyorum. Halbuki orada hak perdesinde hak geçip geçmeme yoktur. İşte bu da hep söylüyorum ya, yasalı ve ilkeli olmak. Yani Allah'ın kanunlarında o yaptığın hareket hakka girmek mi, girmemek mi? Eğer Allah'ın ayetlerindeki yaptığın hareket hakka girmekse yandığın ştraze. Hesabını vereceksin. Eğer Kur'an ayetlerine göre Allah'ın yasak helalleri doğrultusunda insani vicdanına, insan duygularına yaptığın kötülükler içerisinde Allah'ın bu kötülüktür dediği bir kötülük ise bu dünyada yırttın saysan da ahirette hesabı sorulacak. Bu şun, şunla alakalı. Mesela biri birine karşı suç işliyor. Ee, bunu kendi devletimizden ve bu ülkede de anlayabiliriz bunu hukuksal açıdan. Ee, sokakta işte biri birine çarpıyor. O adam para veriyor hapse girmemek için öbürüne. Ee, beni affet falan filan, ben şikayetçi değilim diyor. Hani kor veya zorbalıkla korkutuyor karşı taraf. Ben şikayetçi değilim, hakkımı helal ettim. Ama devlet bir de ekstra dava açıyor. Devlet güçlü ya, devlet devlet davası sürüyor. Devletin ona bak, sen kamu huzurunu bozdun diye bozuyor. Yani siz birinin güvenini kırdınız. Birinin güvenini kırdınız. Biri çok sevdi ve hani sevgisinin karşılığını siz çok kullandınız. O insanı kullandınız ve terk ettiniz, gittiniz.
Atıyorum o da size ne bileyim harcamalar yapmıştı. O paraları da ödemeye çalıştınız, ödediniz vesaire. Peki o insanın kırılan duygu ve gururlarını ve bundan sonraki insanlara güvenmeme nedenine sebep olduğunuzun hakkını, güven sarsma, o insandaki güven sarsmayı ve bir daha kimseye güvenememesini, bir daha karşısına başka biri çıktı ve seveceği iyi biri çıktı. Ama sizin ona yaptığınızdan dolayı artık sevemiyor. Artık güve veya o borç verdiniz, borcu geciktirdiniz, geciktirdiniz, gerçekten ihtiyacı olan birine para verecek, veremiyor çünkü güvenini kırdınız. O güven kırmanın hesabını soracaksınız. Belki de otuz sene, kırk sene, elli sene o adam o güven kırıklığını, o kadın o güven kırıklığını yaşayacak ve otuz kırk sene boyunca bunun müsebbibi sizsiniz. İstediği kadar sen onun gönlünü almak için gönlünü kırdığında hakkını helal et bana de. O şeyin hesabını vereceksiniz ahirette. İnsanlar bunu öğretmiyor. Ebeveynler ne öğretiyor biliyor musunuz günümüzde insanlara? İşte bu hakkını helal etmesini böyle öğretiyor. İşte hep çocuklarının hayatta kalmasını. İşte hayatta kalsın, iyi eğitim alsın, bir maaş alsın, eve para getirsin, işte telefon faturası, doğalgaz ödensin. Ya evin sıcak olmasını düşünüyordu, sobanın yanmasını düşünüyordu. O çocuğun yanacağını hiç hesap etmiyor bu anne babalar. Diyor ki mesela ayet, çocuklarını o, o kişiler ki evlatlarını ve ailelerini insanlardan ve taş yakıtı insan ve taştan olan o ateşten korurlar. Korumak yerine çocuklarını millet ateşe atıyor aleni şekilde. Bu bütün videoları genel olarak izlediğinizde bu konu anlaşacak ama ben çok bölünüyorum böyle bir sürü konu olduğu için. Ha şey, bu helal etme müessesesini kurmuşlar ki her türlü hak yemek caiz olsun diye. E tabii yani helal etme müessesesi olmazsa ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Eğer bunun hesabını bilsen hak yiyemezsin. Çünkü hak yersen karşı taraf helal ettim dese bile ağzıyla Allah, az önce örnek verdim ya, Allah sana mahkeme, Allah devleti sana hesap soracak. Gel bakayım diyecek. Helal etmişti ama gel. otuz sene kırk sene onun güvenini kırdın. O insan senden sonra elli kişiye yardım edecekti. Senin yüzünden yardım etmedi. O elli kişinin de hakkına sen girdin. Haydi bakalım buyur buradan yak. Ne yapacaksın o zaman? Ya ahirette bizi bekleyen şey bizim burada yaşadıklarımız, burada yaptıklarımız. Burada yaptığın her şey, eğer burada cennete girebildiysen, gerçekten bak, burada cenneti yaşayabildiysen, hayatın cennetse ahirette de cennet olacak. Burada cehennem gibi bir hayat yaşıyorsan ahirette de cehennem gibi bir hayat yaşayacaksın. Çok vahim değil mi? O yüzden insanlar birbirinin cenneti olmalı.
Cennet olmalı ama insanlar cennet olmak yerine birbirlerine hep destek yerine hep köstek oluyor. Birbirinin cehennemi oluyor maalesef. Ha bazen o cehennem de e, şey gibi cehennem olmak, kötülükler, acılar, acılarımız, hocalarımız diye bir video yapmıştım. Ona buradan da hem ek olsun. Böyle bir sorun geldi mi, bir acı, bir dert geldi mi? Ee, insan hayatı hiç, hiçbir zaman yaz mevsimi değildir. Bahar mevsimi değildir. İnsanın hayatında sonbaharlar da vardır, kışlar da vardır. Hayat dört mevsimdir. Zorluklar, acılar da gelecek hayatımızda. Böyle nankörlükler de yaşayacağız, hainlikler de yaşayacağız. Hakkımızı helal etmeyeceğiz ama şunu başarabilirsek eğer, bir kazık yediğimizde o onun onun o kazığın hesabının onu sorulacağının bilinci içerisinde siz hala umudunuzu diri tutup başkalarına vermeyi başarırsanız işte takvada böyle level atlamış olursunuz. Hani o size gol atmış olabilir ama güveninizi hala sarsıldığı halde ona onun hesabının sorulacağını bilin. Ama siz kendinizi diri ve iyi tutarsanız emin olun takva, takva kazanmış olacaksınız. O yüzden bir acı dert geldi mi insan baharın da geleceğini bilmeli. Yani hiçbir zaman hiçbir acı, hiçbir sıkıntı, hiçbir dert yedi yirmi dört, bir sene, on sene, elli sene sürmez. Hani bunu derken acaba benim acılarım yok mu, dertlerim yok mu derseniz evet ben de çok dertliyim, ben de çok acılıyım. Ve hatta ne zaman geçeceğini bilmediğim acılarım, dertlerim ve sıkıntılarım var. Ama sabrediyorum. Ayetleri okuduğumda ayetler diyor ki bahar gelecek, Allah'ın yasası gerçektir, Allah'ın sözleri gerçektir. Biliyorum ki yapılan her hak boynuzlu koyu, boynuzsuz koyun boynu, boynuzlu koyundan hesabını alacak. Peygamberimiz öyle bir örnek vermiş. Yani boynuzsuz bir koyun doğmuş. Boynuzlu koyun da ona aşağılayıp sürekli toz vurmuş. Ahirette diyor Allah onu boynuzlu koyunu boynuzsuz, boynuzluyu, boyn, boynuzluyu boynuzsuz, boynuzsuzu boynuzlu yaratacak. Ve o da ona toz vuracak. Ödeşecekler. Tabii bu örnek teşbih. Böyle hani boynuzlu koyun, boynuzsuz koyun diye düşünmeyin ama emin olun birbirimize eğer canımızı yaktıysa biri siz de ona toz vuracaksınız orada. Ve o toslar da şey olacak. Aklıma gelmişken o arkadaşa şey örneği vermiştim. Araba kazası yapan arkadaşa. Ahirete gittiğinde yaptığın ibadet ve iyiliklerle gittiğinde Sırat Köprüsü'ne oraya gittiğinde ibadetleri böyle koyacaklar. Terazi, orada terazi diyor ya, terazi olarak anlatayım. Böyle iyiliklerin yapılacak yapılacak ibadetler. Evet diyeceksin, tamam cennete gidiyorum, yaşasın. Sonra biri gelecek o hak yediklerin. Hani ağzında ya ben bunu hakkımı etmiştim, hakkımı helal demiştim. Yok öyle ya ama ben hakkımı alırım. Senin sevabından alıp gidecek. Sevabından alıp gidecek, o sırada bekliyorlar.
Bir sürü kişi geldi, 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 geldi. Yine eşit, terazi dengeli. Günahlar, sevaplar olsun diyorsun. Hani dengeli, birazcık yanar giderim. Derken başka birileri geliyor. Hala bitmemiş. Hakkını yediklerin bitmemiş. Gelmeye devam ediyorlar. Buradan alıyorlar, alıyorlar. Bitti. Bitti sevaplar. Bu sefer kendi günahlarından buraya günah bırakıyorlar. Günah haznesi yükseliyor. Günahların artıyor. Yani, yani sevaplarım iyi derken bir bakıyorsun günahlar coşmuş gidiyor. İşte galip gelirken, zenginim ben bunu başardım derken başına insanın bunlar da gelecek. Ya insan düşünün, bu gerçekleri düşünerek bir insan bu dünyada tabii ki hatalarımız, noksanlarımız ve eksikliklerimiz ol- ol- olacaktır. Ama bile bile de lades denmez ki. Kazara lades de hata yap. Ancak diyor ki öyle diyor. Allah diyor ancak diyor hangi günahları affeder? Cahiliyet, cahilliği sebebiyle. Onu bilip bilmeden yaptığı ve sonra hemen peşinden gelen tövbeyi kabul ederim diyor. Ama sen günahı işle tövbe, işle tövbe, hakkını ye helal et, hakkını ye helal et, hakkını ye helal et. Sonra dilinde bu pelesenk olsun ama maalesef bugünün de bu e, acılarımız, hakkını helal et müessesi, bununla ilgili her bölüme de birkaç ayet ilke olsun diye koyuyorum. Ne kadar zorluk çekerseniz çekin, her zorluğun yanında bir kolaylık vardır ayetini unutmayacağız. Ve Allah o her an bir oluşta ve var ediştedir. Her anımızı var ediyor. Ve her an, her dakika, her saniye nefes alırken gerçekten hakkımızı helal ettirme, dille değil, gönülle helal ettirme şansımız var. Ama karşındaki adam öldü gitti. Hadi bakalım. Tam helal ettirmeye sen karar verdin, öldü gitti. Nasıl helal ettireceksin? Ahirette mi? Ahirette olmayacak. Burada yaptıkların orada olmayacak. Orada kurtarma şansın yok. Burada amel defteri burada bitiyor senin. Kapanıyor. Burada kapanıyor o iş. Bitti. İstediğin kadar işte e, akrabalarından hafız olsun. İşte baban hoca olsun. Ne yaparsan yap. O kişi gittiyse onun hesabı sana sorulacak. O yüzden insanları kaybetmeden, ölmeden, gitmeden gönüllerini alıp gerçekten hangi cinsten kırdıysanız kalbi, hangi cinsten hak yediyseniz, parasal mı hak yediniz, hukuksal mı hak yediniz, vicdansal mı hak yediniz, ne yediyseniz bunları helal edin. Kendi vicdanınıza ve kalbinize sorun. Gerçekten bu konudan rahatsız ve muzdarip misiniz? Eğer hakkını yediğini düşünüyorsanız bilin ki yemişsinizdir.
O yüzden haklarınızı dille değil, gönülle helal ettirmeden bu dünyadan gitmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.